Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi o kadar seviliyor ki her hafta reytinglerini koruyup saklamayı başarıyor. Başrollerini Burak Deniz'in ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un paylaştığı Bir Gece Masalı yepyeni bölümleriyle A T V ekranlarına gelmeye devam ediyor. Dizinin setinden gelen bu tarz kamera arkası paylaşımlarsa yoğun ilgi görüyor. Dizi bu sezon başlamasına rağmen herkes tarafından sevildi. E, fakat e, ilk bölümlerde dizinin başrol oyuncularını hiç kimse yakıştırmıyordu. E, dizi ilerledikçe herkes bu çifti uyumlu buldu ve sevmeye başladı. Başrollerinde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun var. Su Burcu Yazgı Coşkun'un yaşının az olması e, Burak Deniz'le partnerliğine hiçbir etki yapmadı. Eğer bu tarz paylaşımları beğendiyseniz ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.